Merhaba çiçeklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir günlük rutin videosu çekiyorum. Saat 6'da alarmın çalmasıyla uyanıyorum. Uyandıktan sonra şöyle perdeleri açıyorum ve bütün ışıkları açıyorum. Evet, sonra da telefonumu alıyorum ve birkaç şeye bakıyorum. Yani kanalımın abone sayısına, gelen bildirimlere ve birkaç şeye bakıyorum. Sonra da gidiyorum ve perdeleri açıyorum ve bütün evin ışıklarını açıyorum. Sonra da alt kata iniyorum ve mutfağa gidiyorum. Mutfaktan birkaç tane kap alıyorum. Kapların içine su, kedi, köpek maması koyuyorum. Niye diye sorarsanız dışarıdaki hayvanlara da yardım etmemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlar da bir canlıdır ve bir sürü hayvan yemek ve su bulmakta çok zorlanıyor. O yüzden ben onlara böyle yardım ediyorum. Evimin önündeki kısım ağaçlarla dolu olduğu için hep oradan kedi köpek geçiyor. Onlar da bu yemekleri görüyorlar ve yiyorlar. Onlara böyle yardım edebilirsiniz benim gibi. Şimdi de yüzümü yıkıyorum. Sonra da dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimi fırçaladıktan sonra duş alıyorum. Sabah duş almak daha iyidir ve cildimiz için daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Ben de her gün sabah böyle banyo yapıyorum.
Banyoyu bitirdikten sonra kendimi kuruluyorum ve bornozumu giyiyorum. Sonra da maskemi takıyorum ve saçımı sarıyorum. Sonra şu güzel kokulu şeyden sıkıyorum ve kremi elime ve ayağıma sürüyorum. Gerçekten çok güzel bir krem. Sonra da bu güzel hoş kokulu parfüm sıktıktan sonra banyodan çıkıyorum. İkinci kata çıkıyorum ve Lili'yi uyandırmaya gidiyorum. Lili'yi uyandırdıktan sonra Lili'ye hafif bir bakım yapıyorum. Kendisini tarıyorum. Sonra da birkaç sprey sıkıyorum ve böyle Lili'yi hazırlamış oluyoruz. Lili'yi alıyorum ve alt kata iniyorum. Lili'yi evin önüne bırakıyorum ve orada oynaması için onu öyle bırakıyorum evin önünde oynasın diye. Sonra kıyafetlerimi değiştiriyorum. Spor kıyafetlerimi giyiyorum ve saçlarımı kurutuyorum ve düzeltiyorum. Spor odasına geldim. Şimdi spor yapmaya başlayacağım. İlk önce suluğumu bırakıyorum. Sonra da koşmaya başlıyorum. Spor yaparken ilk önce koşmaya özen gösteriyorum. Koştuktan sonra bolca su içtim. Çünkü fazla su tüketmek vücudumuz için çok önemlidir. Şimdi de ağırlık taşımaya başlayacağım. Çok da fazla ağır şeyler taşıyamıyorum ama alışıyorum yani. İlk önce 5 kiloyla denedim. Çok zor değildi ama 10 kiloda bayağı bir ağırdı. Dayanamadım ve hemen bıraktım. Şimdi de trambolinde biraz zıplamamız lazım. Ve bugünkü sporumuz böyleydi. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hemen şöyle kahvaltımı yapıyorum.
Şimdi kahvaltımı bitirdim ve şimdi ikinci kata çıkıyorum. Hemen iş kıyafetlerimi giyiyorum. Ben moda tasarımcısı olarak çalışıyorum. Daha önce bunu size söylememiş olabilirim. Çünkü işe daha yeni başladım. Şimdi hemen makyajımı yapıyorum. Hemen parfümümü de sıkıyorum. Lili'yi alıyorum ve onunla biraz oynuyorum. Bakıcısı gelene kadar onunla biraz eğleniyoruz. Çok tatlı kendisi. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Çantam içine telefonumu, kredi kartımı koydum. Şimdi alt kata iniyorum. Kapı çalıyor ve bakıcının geldiğini anlıyorum. Gidiyorum ve bakıcının olduğundan emin oluyorum. Sonra da kapıyı açıyorum. Kendisi çok iyi bir bakıcı. Hemen içeri alıyorum ve giriyor. Onunla biraz konuşuyoruz. Sonra da ona Lili'yi veriyorum. Sonra kendileri içeri giriyor ve ben de işe gidiyorum. Saat 3'te yorgun bir şekilde eve dönüyorum. Anahtarımla kapıyı açıyorum ve onlar beni karşılıyor. Lili hemen kucağıma geliyor. Sonra da bakıcı gidiyor. Ben de Lili ile içeri giriyoruz. Hemen üst kata çıkıyorum. Evet, şimdi kıyafet seçiyorum. Rahat bir kıyafet olmasını istiyorum. Bunları çok beğenmiyorum. En sonunda bir tane elbiseyi giyiyorum. Evet, şimdi eşyalarımı yerleştiriyorum. Eşyalarımı yerleştirdim. Şimdi çantamı koyuyorum ve Lili'yi alıp alt kata iniyorum. Ben de Lili'yi bırakıyorum ve onun için yemek alıyorum. Yemeğini hemen koyuyorum ve yemeğe başlıyoruz.
Yemeğimi bitirdim görmüş olduğunuz gibi. Lili de yemeğini yediğine göre hemen Lili'yi alıyorum ve çalışma odasına gidiyorum. Montaj yapacaktım. O yüzden Lili'nin sıkılmaması için bir eşya veriyorum onunla oynaması için. Ben de montaj yapmaya başlıyorum veya edit. Bazen de video çekiyorum o sırada. Evet, şimdi de montajı bitirdim veya editi. Şimdi bir şeyler çizmeye başlıyorum. Çizim yapmayı ben çok seviyorum. Bak, biraz da not alıyorum çizimi bitirdikten sonra. Şimdi defterimi kapatıyorum ve her şeyi yerine koyuyorum. Şimdi yanıma bir tane kitap alıyorum çünkü biz parka gideceğiz. Hemen çantamı hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çantamı hazırladım. Anahtarımı koyuyorum ve şimdi parka gidiyoruz. Her gün böyle saat 5 ve 6 arası parkta oluyoruz. Hemen parka geldik. Çok tatlı bir tavşan gördüm. Bakın ne kadar tatlı. Onu kucağıma alıyorum. Sonra beraber gidiyoruz. Sonra köpeğim Lili bir köpekle burada duruyor. Sonra da ben bir bakıyorum. Lili çok ağır. Evet, Lili'nin çok ağır olduğunu öğreniyorum. <laughs> Neyse. Şöyle burada oturuyorum. Lili ile şu tavşan böyle konuşuyor. Sonra da bir kedi geliyor işte. Böyle aralarında bir şeyler söylüyorlar, oynuyorlar. Gerçekten çok tatlılar. Ben de tavşanı kucağıma alıyorum. Evet, şimdi biraz kitap okuyorum. Bu arada çantamda bir tane kuş var. Bu kuş ağaçtan aşağı düşmüştü, yaralıydı. Ben de onu aldım, çantama koydum ama orayı çekemedim çünkü kaydı kapalı unutmuşum o sahnede ve daha yeni fark ettim. Neyse, böyle dondurma aldım, yiyorum şu anda ve hayvanlar kendi aralarında oynuyor, yani bir sürü hayvan Lili ile oynuyor şu anda. Öyle işte bir şeyler yapıyorlar. Ben de kitap okuyorum ve dondurmamı yiyorum.
Şimdi Lily ile biraz oynuyorum. Ona kemiğini atıyorum. Tabii oyuncak kemiğini atıyorum. O da bana getiriyor. Gerçekten bu oyunda çok başarılı. Evet, şimdi de tavşanı kucağıma alıyorum çünkü artık gitmemiz gerekiyor. Hemen şöyle onu seviyorum ve gidiyoruz. Çiçeklerim, maalesef bu videomuz böyleydi. Çünkü telefonum, yani tabletim 15 dakikadan fazla videoları yükleyemiyor, yani depolama sıkıntısı oluyor. O yüzden ikinci bölümü gelecek. Çünkü yani videonun ikisini de birleştirsem 30 dakika oluyor. Hem siz sıkılırsınız hem benim telefonum için uygun değil. O yüzden özür dilerim çiçeklerim. İkinci bölümü çok yakında çekeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Onun için özür dilerim. Ama artık çok fazla video yükleyemeyeceğim. Yani her gün falan video yükleyemeyeceğim eskisi kadar. Ama yani sizi hiç unutmayacağım. Hep sizin için güzel kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. Neyse, sizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.